Hoş geldin. Bu alan içindeki dişil enerjiyi hatırlaman için. O kadim, yumuşak ama sonsuz güçlü yönünü yeniden hissetmen için. Dişil enerji bir kadının sadece zarafetinde değil, varoluşunun özündedir. Akıştır, kabuldür, sezgidir, kalpten gelen bilgeliktir. Hayatı kontrol etmeye değil, onunla dans etmeye davet eder. Şimdi bir an dur. Nefesini fark et. Göğsünün yükselişini, kalbinin ritmini. Bu anda, şimdi de sadece var ol. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Ol, sadece ol. İçindeki dişil enerji yapma halinden olma haline geçtiğinde uyanır. Yargısızca kendine izin verdiğinde, hissettiğinde, gözyaşına da gülüşüne de alan açtığında işte o zaman o kutsal enerji yeniden akmaya başlar. Belki uzun süredir güçlü olman gerektiğini düşündün. Ama asıl güç yumuşaklığında gizli. Çünkü dişil enerji kırılmaz, eğilir, akar ve dönüştürür. Ve sonunda her şeyi sevgiyle taşır. Şimdi derin bir nefes al ve ağzından yavaşça ver. Tekrar derin bir nefes al ve alt karnında bir sıcaklık hisset. Orada yaşamın kaynağı seni hatırlıyor. Ona teşekkür et ve sessizce şöyle söyle. Ben ışığın, sevginin ve dişil bilgelik kaynağının beden bulmuş haliyim. Hadi tekrar edelim. Ben ışığın, sevginin ve dişil bilgelik kaynağının beden bulmuş haliyim. Bu bölümü dinledikten sonra bir süre sessizlikte kal, kalbine dön, belki bir mum yak, belki sadece nefesini izle. Çünkü her an dişil enerjinin yeniden doğabileceği kutsal bir kapıdır. Işığını hatırla, dönüşünü kutla ve ışığına açıl. Ben Beste Çamanlı, sevgiyle, ışıkla katkı olmasını dilerim.